Evet, şimdi de e, Güncel Olay Gazetesi sahibi İnönü Mehmet Bilgin var. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, birlikte Kırıkhanlılar yemeğini takip ediyoruz. E, Kırıkhanlı insanların dokuz bin diyenler var, on beş bin insan diyenler var yerleşik İskenderun'da oturan. Tabii rakam çok önemli değil ama bu birliktelik ve beraberlik elbette çok önemli, somut bir adım.
Evet.
Neler söylersiniz bu anlamlı geceyle ilgili?
Biz Kırıkhan'da gerçekleştiremediğimiz birlik ve beraberliği ne yazık ki hep şehir dışlarında gerçekleştiriyoruz. Dikkat edecekseniz e, bir Harbiye, İskenderun, yani bir Ankara, ama bu tür toplantıları birlik ve beraberliğimizi ne yazık ki İskenderun, Kırıkhan'da gösteremiyoruz. Aslında bütün Kırıkhanlılar olarak birlik ve beraberlik içerisinde olup Kırıkhan'ın sesini tüm dünyaya duyurmaya çalışmak gerekiyor. Yani bu İskenderun Kırıkhanlılar Derneği'nin düzenlemiş olduğu yemek İskenderun'da yaşayan bir on beş bin civarı öyle söyleniyor. İnsanın birleşimini sağlıyor. Yıllardır görmediğimiz Kırıkhanlı dostlarımızla bir araya geldik. Çok mutlu olduk. Yani yalnızca şunu görmek istiyorum ki Kırıkhan'da Kırıkhanlıların hepsinin bir an önce Kırıkhan'da da aynı birlik ve beraberlik içerisinde olması gerekir.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Peki, görüşürüz.
Sağ olun.
Sağ olun.